Minecraft'ın yeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Şimdi hemen şöyle rakiplerimizin rengine bakıyoruz. Kırmızı, pembe. Kırmızı kim? LOL sıfır kan. Pembe kim? Ata Lamcom. <laughs> Evet, mükemmel bir telaffuzla <laughs> görmüş olduğunuz gibi <laughs> saçma sapan. Neyse, şimdi şuradan blok alalım, bir tane altın elma alalım, şuradan diamond'ımıza direkt bir yol çekelim. Speed build tabii ki de başlayacak ikinci, üçüncü bloktan sonra. Önce bir elimin ritmini oluşturup sonra speed build'e başlıyorum, öyle hemen değil. Aslında speed build'de düşmememin sebebi de bu. Yani çok az düşmemin sebebi de bu. Hop. Elimin ritmini oluşturmadan hiç başlamıyorum. Elimin ritminin bozulduğunu anladığım anda da hemen bırakıyorum Speed build'e. Şimdi buradan hemen bir korumayı basalım hocam. Şunu keşke diğer elimize alabilsek ya. Şu Bed Wars bir dokuz olsa çok güzel olmaz mı ya? Size söylüyorum. Evet. bir sekiz severler. Bu oyun bir dokuz olsa <laughs> çok tatlı olmaz mı ya? Abi ne kadar güzel olur var ya şu bir sekiz bir dokuz olsa. Çünkü bu arkadaşın lagı mı var? Oyuna yeni mi başladı? Bir lagı var. Evet, lagı var. Çünkü vurduğum zaman kımıldamadı. Yazık ya, neyse. İnşallah daha iyi bir internet sahibi olursun kardeşim. Diyor ve yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Buradan da kime gideceğiz? Pembe Reis'e gideceğiz. Beyaz gidiyor pembeye de. Ben e, pembeye şu yolu, şu rotayı tercih ederek gideceğim. Şimdi buradan ilk baş bir mide uğrasak mı ya? Bence mide uğranır ha. Vallahi mide uğranır. Bence uğranır. Ne de olsa. Ay. Herkes herkesi kırıyor. Bu arada ben videoya başlamadan önce baktım. Yani herifler şey yani böyle yıldızı mıldızı bol adamlar gibi duruyor. Ee, ranklı V I P, M I P böyle acayip acayip şeyler. iki dört oldu. altı olsun da ben hemen gideyim de. Pardon, sekiz olsun da gideyim. Ne altısı ya? Yanlış söyledim. Şurada da vardı değil mi bir tane? Benim blok da zaten bitmek üzere. Ben bunu alırım. Giderim obsidiyenimi yaparım. Hı. Tamam. Blok da tam yetecek ha neredeyse. İyi ayarlamışız. Güzel hocam. Şimdi ben buradan kendi base'imi bir giderim. Bir kendime bir obsidiyen yaparım. Hop. Şöyle bir arkamıza da bakalım da. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir arada sırada arkamıza da bakalım. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi ben buradan obsidiyen aldık mı iki paket? Ondan sonra buradan da bir şeye bastık mı? Keskinlik. Bastık. Nice oldu. Şimdi ben übersonik bir ek kaplamamı yapsam. Pardon, egg dedim değil mi gene ben? Gene egg dedim değil mi? Evet. Kendimi tebrik ediyorum. Niye egg diyorsam?
Egg Wars'ta da bed diyorum kesin. Öyle bir huyumuz var. Tamam, mis gibi. İşte bu ya. Harika olmadı mı? Ee, bir kat tahta. Ondan sonra şuradan birazcık da bundan. Tabii o pahalı olduğu için az aldık. <laughs> Şunu şöyle yapalım. Hop. Ah, sen ama yanlış yere koyduk seni. Biz şimdi olmaz ki öyle ha. Heh. Tamamdır. Hop. Hop. Tamamdır. Şunları da şöyle rastgele kapatalım işte de. O kadar da fazla simetrik olsun mu? Simetrik olmasın ya. İdare ederiz işte bu şekilde. on tane daha bloğumuz var. Her türlü bize yeter diye tahmin ediyorum. Herif gelip bu taraftan değil ön taraftan kıracak ama benim görüş açımı da kapattı burası tabii ki de. Yani birazcık zararıma olmuş da olabilir. Şimdi ne yapalım? Biz buradan keskinlik birimizi alalım. Ondan sonra gelelim buradan bir kılıç ve balta, kılıç ve baltama kazma ve balta alalım. Ondan sonra yolumuza tam gaz devam. Aa, sarı geliyor. Sarı kardeş, sarı kardeş kuyruğun. <laughs> Ya lütfen rica ediyorum bak. Benim <laughs> benim videolarımda böyle şeyler yapmayın ya. Abi lütfen ya. Gülüyorum sonra abi rakiplerle dalga mı geçiyorsun? Hayır, dalga geçmiyorum. Niye dalga geçeyim ya? O ne la? Nasıl durdun sen öyle? Helal olsun. Ama biraz lagın varmış. Tamamdır, sıkıntı yok. Ya şimdi <laughs> kusura bakmayın ama yani o adama da gülünür ya. Lütfen yani. Şimdi şey yapmayın abi, herkesle dalga geçiyorsun, gülüyorsun falan demeyin. Gülerim abi. Adam çok kötü düştü çünkü yani. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe ya. <laughs> Pembe yaşıyor mu lan? İyi, bitirmişler pembeyi. Benim komşumu birisi bitirmiş. Tamam. Ee, yeşil, beyaz ve sarı kalmış. Uh-oh. Geniş bir alanda kapışmak istiyorum çünkü kendisiyle. Gel. Gel. Ama yani şimdi lütfen rica ediyorum dostum, oraları öyle kapatma. Orası benim yürüyüş alanım. Anlatabiliyor muyum? Cross team falan yapmıyoruz değil mi lan? Bak kızarım ha. Yani bir sekiz olur, bir dokuz olur. Fark etmez. <laughs> Aa, onun Egi bedi kırık mıymış ya? İki tane de emerald geldi ondan sağ olsun. Madem öyle şöyle bir merdiven şeklinde yaptın bizim için kardeş, ben de böyle yapayım madem öyle. Ama yani hedef ben miyim şimdi? İnsan bir düşünür. İnsan bir düşünür yani.
Sarı kardeş, gerçek söylüyorum yani. Yeşil, beyaz, ötekiler, diğerleri. İyi, onlar vursun birbirine. Ben de azıcık izleyeyim bari. yetmiş iki yıldızı var. Fark etmez. V I P'si falan da var zaten birçoğunu ya. Gördüm lobide, şeyde, oyuna girmeden önce gördüm yani. Evet. Tamamdır. Neresi? Birisi yeşil. Yeşil şura. Sarı bura. Ulan yan yanasınız. Niye bana <laughs> geliyorsunuz? Ya, yan yanasınız bana geliyorsunuz. Yapmayın öyle adım ya. Bak şimdi sonra hayda lütfen. Ben bomba bomba alacağım. Anlaşıldı. Bu oyun bomba, T N T o tür şeylere gidecek. Anlaşıldı. Ee, Manyak Miner'la yavaş kazmayı açacağım birazdan. Ha, kendisi kendi base'ine gidiyor he. Ben Diamond'ın burada nöbet tutuyorum bildiğin, çünkü yani geliyorlar sürekli, ardı arkası kesilmeden geliyorlar yani, yapacak bir şeyim yok benim de. Şimdi ne yapayım ben? İki, iki seviye fırın mı açayım yoksa ee, bir karar veririz ya. Bir saniye, iki seviye ben bir fırın açayım. He tamam, sarı yeşili kırdı. Yeşil nerede? Dağa gitti. Dağ nerede? Yok bu o değildi lan, pardon yanlış söyledik. <laughs> Saçma sapan. Roleplay Flash T V bile yapamıyorum ya. He, buraya merdiven yapmışlar benim yerime, sağ olsunlar. Ben bu map'i çok eskiden oynamıştım. İlk, ya ilk çıktığı zamanlar, daha doğrusu ilk ye, Egg Wars, Bed Wars böyle yeni map'ler geldiği zaman, aa yeni map gelmiş hemen tanıtmalıyım. Aa şu gelmiş hemen göstermeliyim. Aa bu gelmiş hemen şey yapmalıyım falan. Böyle oluyordu bende. Ee, izlenme kaygısı taşıyordum eskiden, yalan yok. Artık izlenme kaygısı pek taşımıyorum yani. Ee, keyfine oynuyorum, keyfine çekiyorum videoları. Hemen şuradan şöyle ben bir tekrar base'ime döneyim de. Değil mi? Bizim base çünkü fazla boş kaldı mı? Hemen hehehe oyun olanın base'i boş. Gidip kırmalıyım boy diye. <laughs> Yani bu ruh halinde oluyor genelde rakiplerim. Birbirlerine loser falan işte low mov hakaret ediyorlar. Yapmayın. Yapmayın. He, geçen gün şey oldu ya. İşte bir saniye şuradan bir ben bir heal pull'umu açayım. Manyak Miner yerine yavaş kazma neredeydi ya? Manyak Miner'dan değildi o, neredeydi ya? Heal pull değil, Baya Trap. Miner Feature Trap. Buydu galiba değil mi? Bir de normal trap açayım mı? Yok, açmayayım. Aynı trap aynı anda beş altı tane trap açamıyoruz demek ki. Uzun zamandır da uzun zamandır değil, bir süre Bed Wars'a girmiyordum da. Yo, giriyordum. Niye yalan söylüyorum ki şimdi? <laughs> Giriyordum lan. <laughs> Giriyordum, Bed Wars'tan çıkmıyorum falan. Acayip acayip. Şunları şöyle bir alalım.
Görüyor musunuz base'ime çıkan partikülleri? Bu heal pool base'inizde sizin altın elma yemiş gibi böyle e, canınızın artmasını sağlıyor tabii ki de. Aslında herkes, hepiniz biliyorsunuz da ben bir tek hatırlatayım dedim. Şimdi fazla da base'de durmayayım diyorum. Şimdi şu hocam bir kere daha gelsin. Gel. Şu hocam bir kere daha gelsin. Bununla biz bir kere daha bir kapışalım, tamam mı? Aa, o kalmış. Gel. Hocam sen bir kere daha gel. Sen de bir kere daha bir kapışalım biz. Pis, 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 pis. Gel. Hı hı. Ben zaten onları... O neymiş lan? bir sekizde rekt dedin mi geri çeviremiyorsun işte. Böyle bir şey oluyor. He, tamam, adam nerede? Adam yok. E, adam yok. E, gelsene. Ha tamam, diamond set almış, geliyor. Tamam tamam geliyor geliyor, sıkıntı yok. Hayda, yirmi dokuz tane altını aldık, herifi yanımıza çağırıyoruz. Şunu bir bırak, ne olur ne olmaz şimdi. Seni şöyle bir indirelim de. Belli ki iyi oynayan bir arkadaşsın. Benden günah gitti o zaman ya. Özel güçlerimizi kullanıyoruz. Tamamdır. Şunu şuraya aldık. Şunları şöyle yaptık. Bunları da... Hocam şunu da atar mısın lütfen? Teşekkür ederim. Şunu da şöyle yaptık mı? Ben gidiyorum. Bakın gördüğünüz gibi nasıl canım artıyor kendi base'imdeyken. Ya gerçekten şu benim yolumu da berbat ettin yani kardeş. Sağ ol, teşekkür ederim sana. Evet. Ha, buraya mı bıraktın sen ekipmanları? Sağ ol. altı tane. Teşekkürler. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Koruma. Koruma bir dakika ya. Tamamdır. Bunları buraya bırak hacı. Gidiyorum ben bir kere deneyeceğim. Dur bakayım. Bak oyun geri attı, gördün değil mi? bir nokta on iki ile mi? Evet aynen bir nokta on iki, on üçte mi girdim? Kaçta girdim bilmiyorum. Şimdi. Ya işte bak bunu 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 yapma. Bak bunu bunu yapma. Bunu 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 bana yapma. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma kardeş. Bunu bana yapma. Dırım. Selamun aleyküm. Oyun, aa, kaç defa geri atıyorsun sen ama ha? Yani lütfen oyun rica ediyorum ya. Atma artık geri. Aa.
Aha. Seni şöyle bir havada bitirelim de el alem delikanlı görsün. <laughs> yedi kill ve victory. Rakip sağlam. You so bad kid, bir v bir idiot diyor bana. <laughs> V I P bir de. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Rakibimiz sağlam ama oyunun sonunda bize böyle idiotlu idiotlu konuştu da bir de parti atıyor şimdi galiba. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.